Yaşar'ım hoş geldin kardeş. Yaşar, Halil Hoca'dan ne aldığımı görmek ister misin? Yaşar. Kardeş 1996'nın kitabını aldım. Bu evrenin kitabını. Kendisi şöyle. FRP oyunu kitabı. O zamanın. Bu evrenin daha doğrusu FRP oyunu. Yayrenler olmuyor. Bak Atakan, YouTube'da bir tane şey yaptım. Siyah ekran sorunu diye bir şey paylaştım. Orada bir iki şey göstermişler. Kendi sitelerinde paylaştılar. Ona bakabilirsin, onları yapabilirsin. Umarım düzelir. Ya da oyun dosyalarını yedek yani şey yap. Kontrol ettir ve oyunu sil yükle.
Doğrula.
Bunları yapmak zorundasın. Başka türlü olmaz.
Bu tarafta.
Şurada geldi geldi geldi.
Atladı. Biri aşağıda, biri aşağıda. Aşağıdakine 85, 90, 130. 130 düştü mü bu?
30 da ben vurdum ama düşmedi galiba.
Tamam koş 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 Furkan koş. Çıkar mısın artık?
Önümde.
Kaçıyor mu?
Yok, saklanmış be. Bayağı low 165 düştü.
Bu düştü. Nak 1. Baitleyeceğim İbo. Baitleyeceğim. Çıkıyor mu piyasaya adam? Çıkmıyor. Sağdaki artıya koşsana Furkan. Çıktı mı? Aha çıktı lan.
Düşürdü beni. İki kişiler.
Furkan iki takım. Furkan iki takım. Başka bir takım.
Öldüm direkt. Başka takım geldi. Abi onun devamı da olabilir. İki kişi gördüm ben sadece.
Çok vurdum ona Arif, o düşecek.
Düştü bir. Diğeri nerede? Sende arkanda pompalı. Ananı insan öldürdüm ya. Furkan bir tane vurursan ölür bu. Diğeri yerde zaten.
5-7 düşmedi.
Diğerini öldür. Diğerini seri öldür Furkan. Diğeri sağda.
Bu tarafta mı?
Evet evet.
Nerede?
Şu tarafta, şu taraftan git. Çok oyaladı beni, kalkabilir. Sesini duyarsın en kötü kalkış sesini.
Burada yok görünürde.
İleride, ileride bir yerdedir. İleride bir yerdedir.
Kalkmış sanki orada. Sağına da biri kaçtı Furkan.
Yok yok.
Bu ileriden sağa kaçtı biri.
Arif burada. Bunun üstüne çıkıyor.
Nerede?
Bunun üstüne çıkıyor. Kaldırmaya gidiyor.
Tamam geliyorum ben de.
Gördün. Sol tarafa gitti.
Soldan kastın neresi? Orada mı?
Şu elektrik şeyine. Furkan'ın olduğu yerde.
Düştü kanka, al onu. İbo'yu kaldırsan oradan ya da kaldırıyorum.
Ben sana burayı yar eder miyim lan?
Güvenisi çok iyi. Hangi topu?
Ne?
Olabilir olabilir Çağatay, kesinlikle ondandır muhtemelen. Adam var galiba solumuzda bir yerde. Evet adam adam adam. 124 124 zırhı yok. Düştü. Ben bunu yiyorum. Ya alan sal bir beni ya. Bu arada Toggler iyiymiş ha. Toggler gerçekten başarılı. Bir şey geldi. Şuradan şey geldi bize. Reveal şeyi. Yarasa. Vurdunuz onu bu arada. Bana da bir el atarsanız aşağıdayım. Ayağım kaydı, düştüm resmen ya.
İleriye ışınlanabiliyor mu?
Bu kadar maksi bu. Kaldır kurtarırız.
26.
Oo!
Düştü.
<laughs> İbo seri Furkan'ı almamız lazım. Bekle ben alacağım. Çağatay onu görmemiştim ya. Koş Furkan koş.
Bende hiç can yok.
Yalnız headshot'ı gördünüz mü? Het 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 attım adamı şeyin içinden, kırmızının içinden. Çok az bekleyin, can basayım hepimize.
Zırh isteyen var mı? Bir tane attım yere.
Ben alırım.
Adamlar var galiba.
Evet evet var galiba değil.
İki kişi.
Biri 35, biri 37. Buraya oynarız, zırhları yok. Soldakilere dikkat. Sola kaçana.
Biri
İbo iki yerde, iki yerde, iki yerde. Seri buraya kaç, seri buradan kaç. Furkan'ı ileriden kaldır, ileriden kaldır Furkan'ı.
Siktir. AK'yi bıraktım orada.
Hocam kaçamazsın öyle, kaçış yok. İbo üstümüzde adam var, bize geliyor şuradan. Gelmiyor. Furkan seni kaldıracağım seri. İbo dikkat et, o adamın silah sesiyle oyalasana. Oyala oyala. İbo oradan değil, içeri gelmesine izin verme. 3 kişiler. Furkan koşup direkt şu silahı al.
Nereden iniyorlar onlar?
Buradan inecekler, inerlerse. Furkan silah. Çatıya çıktım ben. Çatıda adamlar. Ya geç şuraya. Sol tarafta. Çatının sol tarafındalar. Sol çapraz.
Gördüm.
Et 7. 174, 174.
Biri düştü.
İbo önündeki 174. Koş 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 koş.
Bunu direkt bitirdim.
Bu da öldü.
Ye istersen.
Bait, bait. Furkan öldürdün mü onu sen? Tamam. İbo kim sıktı?
Bir yerden yedim. Nereden yedim? Bir yerden yiyorum ama anlamadım.
Fark ettim bir yerden yediğini. Adamı gördün mü İbo?
Aa gördüm gördüm gördüm.
80. Oraya oynayacağım. Bir dakika. İbo ölme. İbo ölme. Can bassan.
Evet, canım yok. Evet, düştüm.
İbo'yu almamız lazım Furkan. Bu tekti galiba. Ben reveal oldum. Beni reveal yaptınız şu an. Gör. Adam karşıda. Botlar sıkıyor adama. Oğlum bu silah da buradan 12 vuruyor ya. Furkan şu savaşa. Şuna şuna şuna. Şu eleman muhtemelen tek. Orada bir sabotor var galiba tek. Altımızda adamlar. 90, 124, 124. İkisi de öldü sayılır. İkisi de öldü sayılır. Yardım lazım. Gelin şuraya.
Arkadan da geldi, arkadan da geldi.
Arka değil o ya.
Bir aşağı atladı. Hah.
Furkan dikkat et, teksin. Düşürdüysen öldür o adamı. İbo'yu kaldıracağım.
Alan gene çok uzakta. Koş alana.
Kaldıracağı yer kaldı mı? Kalmadı. Ben hasar yiyorum. Ben öldüm galiba. Ölmedim. Tamam. Turuncu silahın ileriye vurması falan iyi. Furkan dikkatli.
Ya alana gelsene de yavaş.
Evet. Aa, alan bu arada çok boktan ha. Bu oyun win bu arada ya.
Yanında bir adam var. 81.
O tek İbo, onu avlayabiliriz. Skill bekliyor ya.
81 o.
Harekete bak, harekete.
Düştü.
Aa, harekete bakar mısınız adamın yaptığı ya?
Alana alana alana. Hareketi boş ver alana.
Şu tarafta bir yerde o adam. Çağatay sorma, adamlara sıkıyorum sıkıyorum 174 falan gösteriyor. Ölen yok. Alttaki botlara dikkat, botlara dikkat, botlara dikkat. İbo satmayın burada botlara. Son kalan neydi? Prowler'a. Prowler ona göre. Beraber. Ha o. İçeride şeyle pusuyor olabilir bu arada. Burada değil. Ben de salladım içeriye. Ben de orada değil adam. Ne yapıyorsun oğlum ya? Solda, sol üst, sol üst, sol üst.
Korktum lan.
Öldü mü? Neye öldü? Siz mi öldürdünüz?
Uf, aklım çıktı.
Kolaydı.
Bayağı kolaydı bu arada.
Turuncu silah mermi kapasitesi fazla silahın, turuncu silahların artı bazılarının mesafesi falan artıyor. Tam bir camper hareketi. Bu arada gerçekten tam bir camper hareketi Latif. Kaçmadı o adam, kaçmadı. Çağatay adam kör herhalde. Gerçekten orada vuramaması, bir de benim arka tarafa düşmüş olmama rağmen vuraması çok garipti.